Arkadaşlar selamlar. Yine bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Bu sefer yine Murat'layız. Bu sefer de XJ6 ileyiz. Çok sevdiğim, çok beğendiğim ama ismini söylerken sürekli zorlandığım bir motosiklet. Sürekli canlı yayınlarda, mesajlarda, Instagram'da soruyordunuz. Tenere'yi incelerken dedi ki bir tane de xj6 var. Onu da inceleyelim mi dedi. Hemen aldık incelemeye.
Evet.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk abi. Merhaba.
Nasıl görüşmeyeli diye.
<laughs>
Hemen 200 metre ileride Tenere'yi çekip <laughs> oradan buraya geldik. Sürpriz olunca hiçbir hazırlık yapmadım tabii ben. Detaylı ne zaman geldi, kaç yılında geldi, kaç yılında gitti diye hiçbir hazırlığım yok.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla ilk 2009'da üretime başlayıp bizim ülkeye de sanırım 2013'lü yıllarda falan geldi diye biliyorum. Bilenler detaylıca tarihini yorumlara yazarlarsa biz de öğrenmiş oluruz.
Evet abi.
Kullanıcı yorumlu xj6 halen alınır mı? Alınırsa niye alınır? Biraz bunları sohbet şeklinde konuşacağız. Sen zaten bir Süper Tenere kullanıyorsun.
Doğru.
Bu niye var sende?
Abi bu benim Tenere'den önceki motorumdu. Hala hazırda şehir içinde kullanıyorum ara ara. Uzun yol yapmadığımda şehir içinde kısa mesafelerde kullanıyorum. Neden tercih ettik? 2015 model bir motor.
Hı hı.
4 silindirli bir motor ve süper sport değil, naked bir motor ve az yakıyor. Yani tek avantajı, net avantajı az yakması.
Az yakıyor derken 4 silindire nazaran.
Göre. Doğru. 4 silindire göre az yakıyor.
Arkaya geçelim. Biz konuşurken arkadaşlar motoru görsünler.
Evet. Biraz ağır bir motor. Handikap olarak onu söyleyebilirim.
215 kilo. Bir de çok alçak olduğu için çok daha rahat kullanım. Yani şöyle bilmeyen biri baksa MT25 zannedecek kıvamda yani.
Doğru.
Öyle bakmak lazım. Ki şöyle baktığımızda da ufak yani hakikaten.
Evet. Kesinlikle abi. Çok pratik bir motor şehir içinde.
Tenere'den sonra. Bence 215 kilo çok ağır bir diyemeyiz çünkü 4 silindir motosiklet, ona göre yani 4 tane silindir var hani.
Evet.
Tamam, ona göre de tertibat var. Aldım bunu Tenere'den önce.
Aldım. Bununla
Yalnız sözünü kestim. Adam şehirler arası gezmek için çift silindirli Tenere almış. Şehir içinde gezmek için de 4 silindir almış ha. Böyle de kral bir adam yani.
<laughs> Sağ ol abi.
<laughs> Evet.
Tabii ben aldığımda rüzgarlık yoktu. Boş bir naked olarak almıştım.
Orijinalinde yok zaten.
Orijinalinde yok. Doğru. Bunların sadece farklılık Diversion F kısmı var. Onlar tam granajlı. Ben onu tercih etmedim. Pişman değilim ama uzun yol yaptım. Amasra'ya gittim Ankara'dan ve o zaman rüzgar resmen beni tokatladı ve çok yoruldum açıkçası. Hani uzun yol motoru tercih edilir mi? Ben olsam etmem. Ama böyle 100 kilometre, 200 kilometre git gel yapacaksam inanılmaz bir motor, inanılmaz bir keyif veriyor. Virajları çok güzel. Onun dışında yakıta ben çok fazla bakmıyorum Tenere'den sonra özellikle.
Hı hı.
Ama
Ölçtü mü kaç? 100 kilometrede?
ben içeride, yani şehir içinde kullandığım için ben 6'dan aşağı inmedim açıkçası. 6, 6,5, 7 o civarda. Hani bu yükselebilir ama alçalması şehir içinde böyle biraz gazlıyorsanız zor. 6'dan aşağı inmezsiniz.
Abi gazlamamak mümkün değil ki bak.
Bak şimdi çalıştırayım da. Ufak bir motor gibi geliyor. Ama işte altta 4 silindir olunca şurada nerede bunun egzozu?
Sağ tarafta. Ve orijinal egzozu şu an.
Egzoz ufacık bu arada bak. Görünmüyor da. Ufak bir egzozu var. Normalde hep böyle çıkarırlar ama bu çok tatlı olmuş. Mikrofonu ben de dinle. Benim en sevdiğim Yamaha modellerinden bir tanesi. Bence, bilmiyorum izleyen arkadaşlar ne düşünür.
Hı hı.
Yamaha'nın getirmemekle yaptığı en büyük yanlışlardan bir tanesi, modellerden bir tanesi.
Kesinlikle.
Bu xj6 hakikaten kolay kolay bozulmayan, kaliteli, kroniği olmayan ki zaten baktığınız zaman birçok markada kroniği hiç olmayan dört dörtlük motorların ömrü hep kısa oluyor zaten.
Kesinlikle. Kroniği olmayan. Evet.
Halen şu şartlarda bile alınabilir mi ya bu xj6? Denildiğinde bile gözü kapalı alabileceğiniz ki alırsanız kesinlikle ABS olsun.
Hı hı.
Çünkü 4 silindir biraz önce dedi ya çok keyifli. Gazı açtığınızda da ufakmış gibi görünüp psikolojinizi etkiliyor ama binip de gazı açtığınızda çılgın bir alet var. Durduramayabiliyorsunuz. O yüzden ABS şart.
Evet. Evet. Ben de zorlandığım oldu yani birkaç sefer böyle duramayacağım galiba dediğim oldu. Hani iki disk ön olmasına rağmen o ağırlık bir türlü şey yapmıyor. Yani durmuyor yani.
Durmuyor değil mi? <laughs> Durmuyor. Motor durmuyor.
Gidiyorsunuz durmuyor.
ABS yok bunda.
<clears throat> Bunda ABS yok. 2015 ikinci yarısı ya da 2016, 2017 varsa onlarda var.
Hı hı.
Çünkü ben biliyorum piyasada var ABS'li modelleri. Şuraya bir ABS yapıştırıp abi bu ABS diyenler de var.
Göstergeye bakalım bir. Kaç binde bu?
26 binde abi.
Orijinal mi?
Orijinal abi.
Çok iyiymiş da. 26.000.
Evet.
Saat var. Benzin gösteriyor. Bu motor sıcaklığı.
Doğru.
Başka bir şey var mı bakalım. Trip A, trip B. O da şurada bir analog gösterge var. Yan taraf dijital. Benzini söylerken onu kaçırdık. 17 litre benzin alıyor.
Evet.
İşte 5, 5,5 ya 5 yaktırırsanız ne hale ama 5,5 6 diye yukarı doğru gidiyor.
Evet.
Far tasarımı, bunun farlarını değiştirmişler. Normalde böyle değil bildiğim kadarıyla led takmışlar ama şu alta muhtemelen
Çalıştırınca rengi geliyor. İsterseniz çalıştırayım.
çalıştıralım ama bu sanki sonradan takılmış gibi.
Evet.
Su soğutmalı 4 silindir, tekrar söyleyelim. 4 silindir motosiklet ama 4 silindirin yanında hiçbir elektronik desteği, tıpkı bir MT-7 gibi elektronik destek hiçbir şey yok.
Yok. Ya ben bununla 120 ile gittiğimde ellerimi bırakıyorum. Dümdüz seyir halinde devam ediyor.
Çok iyi. Peki 120 ile giderken ellerini niye bırakıyorsun?
Kaskımın vizörünü kapatmak için belki bazen.
İki elle.
<laughs> Abi benim
<laughs> Arka stopu ne kadar büyük yapmışlar la. Baksana stop. Kocaman.
belki durmuyor diye abi bunu büyük <laughs> yapmışlar.
Hani
Bak dikkat edin durmuyor.
çok büyük.
Evet.
Kocaman değil mi? Söylemeyi unutmuşuz. Dörtlüsü var.
Evet. Ama çalışmadığında çalışmıyor.
İlla o motor çalışacak. Yani şurada da motor çalışmadığında <laughs> çalışmıyor.
Çalışmadığında çalışmıyor, sindirmeye çalışıyoruz.
Bir de abi şunu söyleyeyim size.
Sonra kullanma.
Bu önde bir tane LED var.
Hı-hı.
Bu LED ani bastığınızda yanıp yanıp sönüyor. Normalde yanıyor ama böyle ani bir gaz açışınızda bu yanıp yanıp sönüyor. Özellik abi bence.
LED ampul sonradan takılmış. Orijinal değil.
Hı hı.
Ampulden olabilir.
Bak şimdi yanıyor.
Aynen. Şey yanıyor.
Oğlum çakarlı lan bu. Kapat, aç kapa yap.
Farklı mı?
Bak gördün mü? Bir daha aç kapa.
Yoksa
Aç aç sen aç.
<laughs>
Allah seni davul etsin ya.
<laughs> Yürü git lan. Nerede lan motorun ruhsatı? <laughs> Her açıp kapattan değişir,
aç la.
İyiymiş.
modlu bu.
Açılmadı mı?
Biz kimlerle ne? Ben de
Teneresi de aküsü bu şey oldu.
onun akü, ben de diyorum ki arkadaşların kendi motorlarını kendi anlatsın. Onlar benden daha iyi bilir. Daha tecrübeliler. Neyse tamam.
Vallahi öyleymiş abi. Modlu ampul güzel. İyi keşfettik.
Mod tamam.
<laughs> 4 yıl sonra farklı oldu.
Yola bir çıkayım ben. Bu arada Murat'ın da kanalı var. Tenere videosunu izleyenler bilir zaten. Tulpar isminde Ankara'da videolar çekiyor. Kanalı var. Oradan da bakabilirsiniz. Bu arada ben böyle incelemeler falan alıyorum. Hep kanalı olan arkadaşlar. Geçen sefer de Aykut Alp denk geldi.
Evet.
Şimdi sen böyle sürekli YouTube'da video çeken arkadaşları konuk alıyormuşum gibi oluyor ama öyle yapayım.
Hı hı. Ama normalde de
Alayım o zaman ben. Ama takip edenleri.
tabii.
Hatta benim şöyle bir fikrim var. Ankara'da içerik üreticileri böyle motosiklette video çekenlerin hepsi bir toplayalım da diyorum bir yeni sezon planlaması yapalım.
Evet. Süper olur.
Hem arkadaşlara destek olayım.
Çok iyi olur abi. Evet.
Ama sadece beni takip edenler. Bu videoyu izleyen içerik üreticileri bana Ankara'da olanlar.
Sadece takip butonuna basarlar bir de. İzlesinler, beğensinler, yorum yapsınlar.
Yok canım, buraya kadar izlediyse zaten takip etmiştir. Ediyordur yani.
Muhakkak.
Böyle sırayla motorlarını alalım, inceleyelim.
Evet, bence çok mantıklı.
Güzel. Bekliyorum o zaman. Videomuzu beğenmeyi, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Yola çıkıyoruz. Test sürüşüne başlayalım. Şimdi gelelim XJ6'nın test sürüşüne. Bakalım nasıl gidiyor, nasıl duruyor. Ankara'da yine hava çok soğuk. Asfalt soğuk, lastikler soğuk. Hem rahat hem güzel sesi olan bir motosiklet olduğu için bakalım yolda kendimizi zapt edebileceğiz mi? Mümkün olduğunca daha dikkatli, daha yavaş gitmeye çalışacağım ama bakalım yolda neler olacak. Binelim bakalım. Bismillah diyerek yolumuza çıkalım. Boyum rahatlıkla yetiyor. Çalıştıralım. Bir de sesini duyun. Gerçi sesini dinletmiştim ama. Şunu da açalım. Çok tatlı bir sesi var. Şimdi Bismillah diyerek yola çıkıyoruz. Şehir için tasarlanmış, yani şehir motosikleti olarak, naked olarak tasarlanmış. Tabi uzun yola da gidilebilir ama işte naked olduğu için fazlaca rüzgara maruz kalabiliyorsunuz. Özellikle uzun yolda motor iyi de kaçtığı için daha çok rüzgar yeme ihtimaliniz var.
Şöyle bir yoklayayım dedim sadece, elim motora alışsın diye. Yani motorda kendinizi durdurmanız biraz zor. Kullanış hissiyatına geçmeden önce, gazlamaya geçmeden önce biraz motordan bahsedeyim. İlk olarak 2009'da geldi diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa bilen arkadaşlar yorumlarda düzelsinler lütfen. 2009'da geldi diye hatırlıyorum ve 2016'da da artık getirmeyi bıraktı Yamaha bu motoru. 2016'sı sanıyorum ABS'li olarak geldi. 2015'lerde var mı bilmiyorum. Bu 2015. Bunda yok mesela. 2016'larda ABS var diye biliyorum. Bu motoru almak istiyorsanız ABS'lisini almanız çok daha mantıklı olacaktır. Keza alet gazı açınca yürüyor. Şöyle bir aletin özelliği var. Yavaş gideyim diyorum ama kendimi durduramıyorum. Makinenin şöyle bir özelliği var. 6000 devire kadar 250 cc'lik bir motor gibi kullanabiliyorsunuz. Yamaha'nın birçok modelinde böyle gerçi ama 6000 devire kadar böyle rahat rahat kendinize hakim olabilecek şekilde bak şöyle gidiyorsunuz mesela 80-90 rahat rahat gidiyorsunuz ama 6000-7000 devirden sonra alete bir şeyler oluyor. Ondan sonra diyorsunuz ki ya işte bu motorla basılır. İş oralara geliyor. Gazlıyorsun, gazlıyorsun, gidiyorsun. Ama durdurmak biraz sıkıntı hale gelebiliyor. Fazer 6'nın biraz daha nasıl diyeyim? Fazer 6'nın biraz daha böyle kısılmış hali. Hani Fazer 6'yı biraz daha böyle uysallaştırılmış. Ha. Fazer 6'nın uysallaştırılmış hali diyebiliriz bu motora. Böyle daha mantıklı oldu. Dediğim gibi Ankara'da hava çok soğuk. İncelemeleri de böyle soğuk havalara denk getirmem de benim artık öyle tesadüf denk geldi. Bilerek yaptığım bir şey değil ama şanssızlığım oldu. Soğuk havalarda inceleme çekmek gerçekten çok zor. Bu yüzden videoya ekstra olarak like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizin için bu soğuklarda inceleme videosu çekmek gerçekten zor ama sizin için çekmeye çalışıyorum. Nereden gitsem direkt gideyim. Sağa dönecektim, abla çıktı karşıma. Böyle ağır ağır takılacağız. Ara ara gaz açacağım ama ağır ağır takılmak istiyorum. Çok riske etmek istemiyorum. Gerçekten asfalt soğuk, lastikler soğuk. Hiç gerek yok aksiyona. Ama yine de insan Basıyor ya. Teşekkürler. CRV. Tamam, bu kadar yer. Daha fazla basmayacağım, tamam. Şimdi motorun sesi güzel aslında ama ya ben motorun sesini seviyorum. Belki 4 silindir abi motor daha iyi bağırsın, bir egzoz yakışır falan diyenler olabilir. Ben çok fazla böyle bağıran egzozları sevmediğim için, bir de yola düştüğünüzde deli gibi bağırmıyor. Yani sesi de rahatsız etmiyor aslında sizi. O yüzden de tatlı bir sesi var. Yani birçoğunuzu tatmin etmeyebilir. O yüzden söylüyorum. Belki yurt dışında bunları başlangıç motoru olarak, eğitim motoru olarak kullanabiliyorlardır. O ayrı bir konu ama bizim ülkemizde başlangıç motoru olarak kullanılmak için trafik kültürünü, trafik adabını daha iyi hale getirmemiz gerektiğini zaten siz de biliyorsunuz. Buna uzun uzun anlatmama gerek yok. Bu motorun güzel yanlarından bir tanesi bu ivmeye, bu güce sahip bir motosikleti komuter gibi tasarlamış olmaları. Motor hakikaten rahat, keyifli, kullanımı çok eğlenceli bir motosiklet. İlk çıktığı zamanlarda da zaten MT7 ile çokça kıyaslanmış ama MT7'den çok daha iyi bir motosiklet olduğunu söyleyebilirim. Tabii MT7'nin keyfi, zevki başka ama gerçek kullanıcılar, gerçek uzun ömürlü kullanıcılar MT7 yerine XJ6'yı seçmişlerdir. Çünkü motor ölümsüz bir motor. Hani derseniz ya bir motorun ya bunlar gider işte 70, 80 bin, 90 bin, 100 bin gider derseniz ya, bu motor iyi kullandığınızda ömürlük götürebilecek bir motosiklet. 200 bin, 300 bin kilometreleri rahatlıkla görebileceğiniz bir motosiklet bu motor. Peki bu motosikletin ilk geldiğindeki fiyatının 18 bin küsür lira olmasına ne diyorsunuz? İlk çıktığında 18.250 ya da 18.750 civarlarındaydı, yalan olmasın. Ama 18.000 civarındaydı. Üzücü bir rakam. Bir vites düşürelim. Hadi bakalım.
Şuradan döneyim, bu kadar yeter. Acaba dedim bir 200 görsek mi dedim ama neyse, gerek yok, şuradan dönelim. Bence yeterince gezdik, sohbet ettik. Videomuzun da sonuna geldik diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben şuradan bir iki tur daha atacağım, sonra gideceğim. Hava zaten dediğim gibi çok soğuk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eski model bir motorları incelemeye başladığımı biliyorsunuz. Hangi motoru inceleyelim ya da sizde varsa birlikte de inceleyebiliriz. Yorumlara bekliyorum. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.